Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkesin kullandığı o hediye hilesini deneyeceğiz. Arkadaşlar ben bunun için bir hafta bekledim, yani cuma hediyesi gelsin diye. Hileyi biliyordum aslında, yapmıyordum. Şimdi arkadaşlar deneyeceğiz, ücretsiz hediyemiz geldi. Giriyoruz arkadaşlar oyuna. Ee, biraz bekletiyor her zamanki gibi. Arkadaşlar kargo yerine gireceğiz. Ve evet, kargo yeri burada. Ücretsiz hediyemizi alacağız ama arkadaşlar açmayacağız. Oyundan çıkacağız ve tekrar gireceğiz. Ve böylece hediyemizi ikiye falan katlayabileceğiz. Arkadaşlar e, bakın şu an böyle hediyemiz geldi burada. Hemen basıyoruz butona. Evet arkadaşlar, hediye geldi. Şimdi buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Evet, çıktık. Tekrar giriyoruz. Evet, açılıyor şimdi tekrardan. Ee, hızlı olsa biraz. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, ücretsiz hediye yazdı tekrardan orada. Evet. Şimdi gene bekletiyor bizi oyunun yüklenmesi için. Gene kargo şirketine gidiyoruz ücretsiz hediyemizi almak için. Ve arkadaşlar iki tane hediyemiz olacak. Yani ben ilk defa deniyorum ama inşallah olur diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci hediye geldi. Evet. Evet arkadaşlar, işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu üç dört kere deneyeceğim. Videoyu donduruyorum iki dakikalığına. Arkadaşlar şimdi hileyi böyle e, üç dört defa falan daha denedim. Şimdi arkadaşlar beşinci deneyişimi e, için açacağım şimdi. Bu arkadaşlar beşinci hediye paketim olacak. Ve arkadaşlar hile kesinlikle işe yarıyor. Yani ben bu hileyi ilk başta gördüğümde hiç inanmamıştım. Karakteri koyalım şuraya, evet. Şimdi hepsini açacağız, şöyle üst üste koyalım. Şimdi eve götürelim arkadaşlar bunları. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, evime geldim. Şimdi ilk paketi açıyorum. Evet, şu an arkadaşlar açtım ve gerçekten hile gerçekmiş. Yani ee, ilk paketten çıktı. Pek bir şey söyleyemem şu an çünkü ikinci paketi açamadık. Evet, ikinci paketi açtık, gene aynı elbise. Evet, gene aynı elbise. Elbiseyi pek beğenmedim ama gene de hilemiz işe yarıyor, onu öğrendim. Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, gene aynı elbise. Bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar okul elbisesi mi köy elbisesi mi ben tam anlamadım. Ama arkadaşlar hilenin gerçekten işe yaradığını anladım. Mükemmel bir hile. Ben çok beğendim. Görüşmek üzere.